Merhaba dostlar, Gole Vole'den herkese selamlar olsun. Yarın oynanacak olan Fatih Karagümrük Galatasaray maçını analiz edeceğiz ve analizimize başlayalım. Analizimizde Galatasaray öncelikli olarak yine Mauro Icardi üzerinde büyük bir ihtimal ki oyun felsefesini devam ettirecek. Mauro Icardi'nin on sekiz ceza sahası içerisinde yine sabit oynayacağı, zaman zaman kendisini sıkı markajla takip edecek defans oyuncularını o ceza sahası içerisinden çıkartabilmek için büyük bir ihtimal daha önce olduğu gibi şu bölgelere, yani orta alanın bölgelerine doğru hamleler yapacak. Orada kendini unutturmaya ve bu boş alanlarda diğer futbolcuların da etkili oynamaya çalışılacağı bir taktik olacak. Okan Hoca büyük bir ihtimal ki Barış Alper Yılmaz da yine hücum hattının hızlı bir şekilde e, köşelere inecektir. Ve ona da e, aynı şekilde e, Kerem Aktürkoğlu ya da Zaha'nın da sol kanatta yine bindirmeleriyle birlikte kanat organizasyonlarında içeriye yapılan ortalarla ya da içeriye yapılabilecek olan çalımlarla birlikte e, daha böyle yakın oynayacağını düşünüyorum. Icardi'nin e, yine elli altmış veya da yetmiş dakikalara kadar sıkı bir markaj uygulanacaktır. Büyük bir ihtimal. Ama Icardi bir şekilde, hani diyoruz ya, e, bir e, oyunun profesörüdür. Oyunu çok iyi okuyacaktır. Rakip cezası içerisindeki sıkı markajdan kurtulmak için ileriye de hamleleri yapabilir. Özellikle maçın ikinci yarısında bu hamleleri daha çok görebiliriz. Barış Alper Yılmaz e, kanadı boydan boya kullanmayacaktır. Çünkü Barış Alper Yılmaz Kaan Ayhan'a çok güveniyor defansta. Dolayısıyla Kaan Ayhan'ın da defansif özelliklerini sağlam tutması için ve olası kontralardan gol yememek için Kaan Ayhan'ın ben e, sağ bekte sağ, yani sabit duracağını, zaman zaman Barış Alper'e yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde Derrick Köhn e, tam tersine daha doğrusu bir pozisyon olacak. Derrick Köhn, Zaha ya da Kerem Aktürkoğlu'nun sol kanatta, sol açıkta oynaması durumunda e, bayağı bir dripling yapacağını ve sol kanadı hallaç pamuğuna çevirmek için elinden geleni yapacağını düşünenlerden bir tanesiyim. Şimdi maçın yıldızı kim olur? Maçın yıldızı bence bu sefer Mertens olmayacak. Çünkü Mertens'in son haftalardaki yani formundaki özellikle yükselişini e, teknik direktörler de elbette yakından takip ediyor. Yakinen takip ettiklerinden dolayı e, Mertens'e özel bir önlem alacaklardır. E, dolayısıyla Icardi'ye de ceza sahası içerisinde çok güzel bir önlem alacaklardır. O zaman Galatasaray'ın tüm yükünü çekecek olan e, gizli bir oyuncu çıkacak. O da orta alanda Torreira ile birlikte sekiz ve on numara mevkisinde şu an itibariyle iyi oynayan Kerem Demirbay. Kerem Demirbay'ın özellikle bu maçta gizli bir kahraman olacağını düşünüyorum. Kerem Demirbay sağ kanatta, sol kanatlarda, yani Zaha bölgesinde burayı sol kanadı ve Barış Alper Yılmaz'ı özellikle boş alan yaratılması durumunda ara ve kilit pasları oynayabilecektir. Dolayısıyla burada en kritik rolü markajını çok yapacaklarına inanmadığım ve e, tutmakla ilgili özel önlem almayacaklarını düşündüğüm Kerem Demirbay özellikle de Torreira'nın arkada e, kademelerine çok iyi girmesinden dolayı daha sık sık ileri gideceklerini, gideceğini düşünüyorum. Ben burada e, defansta e, uzun boylu oyuncuları e, Fatih Karagümrük'ün çok olduğu için sanki böyle kafa toplarıyla ya da yandan gelecek olan etkili toplarla ben Galatasaray'ın kafa golünden daha çok ziyade e, bütün gollerini neredeyse hava toplarından, e, özür dilerim, yer toplarından bulacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Galatasaray'da kanatlarla birlikte eğer kilitlenirse ben gizli kahraman Kerem Demirbay'ın ara paslarla, kilit paslarla bence e, gol e, etkinliğini daha çok yaratacağını düşünüyorum. Bu maçın kahramanı Kerem Demirbay olma ihtimali yüksekli kuvvetli. Şimdi burada diğer kalan e, iki oyuncudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki şu anda formunun zirvesinde olan Victor Nelsson ve partneri şu an itibariyle çok iyi anlaştığı Abdülkerim Bardakçı. Şimdi bu iki tane oyuncunun özellikleri şu şekilde. Özellikle Abdülkerim Bardakçı duran toplarda, kornerlerde e, ve e, yapılan böyle e, duran pozisyonlarda e, kafa toplarında çok etkili. Victor Nelsson ise yine aynı şekilde tıpkı Abdülkerim Bardakçı gibi çok etkili. Ben duran toplarda e, rakip e, takımın defansını bu iki oyuncunun da çok bozacağını ben düşünüyorum. E, iki oyuncu da bana göre bu maçta yine tıpkı Kerem Demirbay gibi çok etkili oynayacak. Belki defans hatlarıyla ilgili bir şey söylemiyorum. Hani tabii ki onların çok etkili oyuncuları var. İnanılmaz derecede organize oyuncuları var. Onlarla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Ama benim düşüncem, benim kanaatim, benim yorumuma göre Abdülkerim Bardakçı ve Victor Nelsson e, Icardi'ye de çok iyi pozisyon yaratabilir duran toplarda. Yani bir tehlikeli pozisyonlar yaratabilir. Hatta penaltıları da yani kazandırabilirler. Bakın penaltı demiyorum, penaltılar dahi kazanabilirler. Bu sebepten dolayı e, bu iki oyuncu da yine e, Fatih Karagümrük maçında çok önemli rol oynayacağını düşünüyorum. Muslera'ya iş düşer mi? Arkadaşlar Muslera bu maçta çok iş düşecek. Kasımpaşa kadar etkili olan, küme düşme potas, potasında olan ve mutlaka puan ya da puanlara ihtiyacı olan, son üç hafta kritik maçlarda canla başla oynayacak olan Fatih Karagümrük'ü E, Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ı elerken kendi Rams Park'ta, stadımızda, mabetimizde izlemiştik. Ve gayet de çok etkili oynadılar. İnanılmaz derecede bindirmeleri oldu. Galatasaray'ı çok iyi analiz etmişlerdi. Ama Okan Hoca o maçtaki hatalarını kesinlikle bu sefer yapacağını ben düşünmüyorum. Önce defans hattını çok kuvvetli yapacaktır. Orta alanı olabildiğince çabuk geçmelerini engelleyecektir. Torreira'nın burada presi çok önemli. Barış Alper'in özellikle defansa yardım etmesi için orta alana daha çok destek vermesi gerekiyor. Yani aslında bu bölgeyi şuradan şuraya boydan boya e, Barış Alper kullanabilir. Ama Barış Alper'in hücumdaki etkinliğinin yitirilmemesi için arkadaşlar şu bölgede, yani orta alanla şöyle söylüyorum, e, forvet yani ileri uçta şu orta alanla şu bölgeyi e, kullanmasına daha fayda var. E, orada da Kaan Ayhan sağlam duruyor. Kaan Ayhan'da da e, benim kendi düşüncem, Kaan Ayhan da e, görevini layıkıyla yerine getirecektir. Dolayısıyla e, burada en çok iş düşen bir tanesi orta alanda Torreira. Torreira defans hattına çok iyi de yardım etmesi gerekiyor. Eğer Torreira defans hattına yardım etmezse arkadaşlar şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Galatasaray çok sıkıntı çeker. Fatih Karagümrük'ün ileri uçtaki oyuncuları forvet arkasına, defans arkasına çok özür dilerim, çok iyi sarkıyorlar ve böylelikle tehlikeli pozisyonlar sağlıyorlar. Galatasaray bunlara çok iyi önlem alması gerekiyor. Önce kontrolünü her zamanki gibi sağlaması gerekiyor. İlk yirmi beş otuz dakika boyunca gerekirse sıfır sıfır devam edebilir. Hatta ilk kırk beş dakika dahi sıfır sıfır bitebilir. İlla ki gol atayım da rahatlayayım sitesine girmemesi gerekiyor Galatasaray'ın. Tıpkı diğer maçlarda olduğu gibi Fatih Karagümrük'ün eksikliklerini, hatalarını analiz etmeleri gerekiyor. Eğer Galatasaray analizini Okan hocamız yine aynı şekilde yaparsa, Fatih Karagümrük kilidini açarsa belki Galatasaray çok büyük bir farka koşmaz ama net bir galibiyet olabilir. Bundan kastım iki sıfır, üç bir gibi seri galibiyetler, yani net galibiyetler olabilir. Ama kesinlikle Galatasaray bir golü bulduktan sonra diğerlerine gibi sakın ha sakın e, rahat kazanırız e, mantığına gitmemesi lazım. Rahat oynamaması gerekiyor. Çünkü Fatih Karagümrük bir sıfır gerideyken bile oyun kontrolünü ve disiplinden asla vazgeçmiyor ve ödün vermiyor dostlar. Dolayısıyla burada Galatasaray'a çok önemli bir iş düşüyor. Öncelikli olarak tekrar söylüyorum. Icardi büyük bir markaj yapılacaktır. <clears throat> Mertens'e çok büyük bir markaj yapılacaktır. E, dolayısıyla Icardi ve Mertens e, orta alana yardımcı olması gerekiyor. Yani orta alana kadar gelip kendilerini unutturması gerekiyor. Defans oyuncularının dengesini bu iki oyuncunun bozması gerekiyor. Özellikle Icardi eğer otuz dakika boyunca çakılı oynarsa sıkı markajdan kurtulamaz arkadaşlar. Daha önce de gördük net bir şekilde. Dolayısıyla Icardi orta alana gelmesi gerekiyor. Orta alana geldiğinde rakip defans oyuncularını öne çekmesi gerekiyor. Veya da rakip oyuncular yine Icardi'yi Bu kendi sahalarında, bölgelerinde beklerlerse eğer, ki öyle yapma ihtimalleri de yüksekli, kuvvetli. Dolayısıyla da Galatasaray'da e, bu sefer sol kanatlarda, sağ kanatlarda e, ortalarla birlikte ya da ceza sahasının içine dripliklerle birlikte tehlikeli pozisyonlar yaratabilirler. Bu maçta ben şunu bekliyorum arkadaşlar. Bu maçta sanki Galatasaray lehine penaltı olacak arkadaşlar. Ya da penaltılar olacak, bilemiyorum. Çünkü Galatasaray on sekiz çizgisi, çizgisinin içerisine çok iyi bindirmeleri yapan oyunculara sahip. Kim bu? Barış Alper Yılmaz. Kim bu? De, e, Derrick Köhn. Kim bu? Zaha ya da Icardi, e, Kerem e, Aktürkoğlu ikisi olabilir. Kim bunlar olabilir? E, Mertens olabilir. Kerem Demirbay olabilir. Dolayısıyla içeri bindirecek oyuncuları çok olduğu için de rakip ceza sahasındaki defans oyuncularını otokontrolünü bozarak Galatasaray dolayısıyla da tehlikeli anlar yaratabilir dostlar. Evet kıymetli dostlar, yaklaşık olarak on dakikadır bu maçın analizini yapıyoruz. Bu maçın kısacası yıldızı kim olur derseniz ben Icardi demem, ben Mertens demem. Bu maçta benim düşüncem, benim kanaatim kesinlikle ama kesinlikle iki futbolcu üzerine analizim çıkıyor maçın yıldızı. Evet, ilginç gelecek ama ilk yıldızımız benim kanaat, zaten ilk yıldızı söyledim. Ee, Kerem Demirbay demiştim. Bence ilk yıldızımız Kerem Demirbay diyorum. Ama ben ikinci sürpriz ismi size söyleyeyim ve bana göre maçın yıldızlarından bir tanesi olabilir. Bu video kaydımızda benim şahidim olsun. Kim bu? Abdülkerim Bardakçı. Özellikle defans hattında e, duran toplarda çok etkili olacak. Bakın defansif boyutlarda kritik hamleleri olabilir. Ama ben defansif boyuttaki kritik hamlelerinden dolayı maçın kahramanı e, Abdülkerim Bardakçı olacak demiyorum dostlar. Özellikle duran toplarda şöyle bir top yapalım. Bu duran toplarda e, ceza sahası içerisine yapılan ya da köşelerden yapılan ortalarda Abdülkerim Bardakçı Galatasaray'ı hayat simidi olacak, can simidi olacak. Hayata Galatasaray'ın e, özellikle e, ne derler hani de dostlar daha fazla bilemiyorum ama kritik rol oynayacak adamın yine Abdülkerim Bardakçı olacağını düşünüyorum. Yani analizimiz şunu gösteriyor arkadaşlar. Kerem Demirbay ve Abdülkerim Bardakçı bu maçın yıldızı olacaktır. Dostlar, bir başka maçta analizlerle sizlerle istişare edeceğiz. Şimdi analizimizin ilkini Fatih Karagümrük Galatasaray maçında yaptık. Peki saat on buçukta Aybars hocamla birlikte yapacağım canlı yayına sakın ha sakın bizi yalnız bırakmayın. Şimdiden onun da küçük reklamını yapayım. Bu akşam, bu akşam, bu akşam sevgili Fenerbahçeli dostum, Fenerbahçeli kardeşim ve kanalımızın artık müdavimi olan, kanalımızın canlı yayınlardaki konuğu olan sevgili Aybars hocamla yapacağım canlı yayında da mutlaka bekliyorum sizleri. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Gole, gole voleyde asla ayrılmayın. Gole voley asla terk etmeyin. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız bizleri çok büyük desteklemiş olursunuz.